Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Tayfur Hocam'la Fen Bilimleri videolarımıza devam ediyoruz. Hocam bu videoda neler var?
Bu videoda fotosentezden bahsedeceğim. Fotosentez hızını etkileyen faktörlerden de değineceğiz.
Hadi hemen başlayalım o zaman.
Çocuklar, ilk başta fotosentez nedir? Şunu da bahsedeyim. Canlıların kullandıkları enerjinin temel kaynağı biliyorsunuz ki güneş.
Güneş.
Üretici canlılar güneş ışığı canlılar için kullanılabilir hale dönüştürebiliyor. Yani ışık enerjisini besine çevirebiliyorlar. İşte bitki, bitkiler su ve karbondioksiti kullanıp ışık enerjisini de alarak klorofilin yardımıyla besin ve oksijen üretmesine fotosentez diyoruz. Bu çok önemlidir. Canlıların ilk enerji kaynağı böylece üretilmiş olur. Yani ilk besin ayağı üretilmiş olur. Bu olaya da fotosentez diyoruz. Fotosentez ile bitkiler kendi besinlerini kendileri alırlar. Bir kısmını da depo ederler ve biz bu depo eden kısmını diğer canlılar tüketebiliyorlar.
Evet.
Böylece diğer canlılarda bu besin enerjisi aktarılmış oluyor.
Yani depo dediğimiz bazı yani bitkilerde meyve ya da sebze bize.
Evet, meyve ya da yaprakları gibi düşünebiliriz.
Evet.
Çocuklar, bu arada besini şu şekilde görebilirsiniz sorulardan. Besin, basit şeker olarak da görebilirsiniz ya da glikoz olarak da görebilirsiniz. Ya da formülünü de görebilirsiniz. C altı H on iki O altı şeklinde de görebilirsiniz. Bunların hepsi besin demek. Unutmayalım, yapay ışıkta da fotosentez gerçekleşebilir. Yalnız burada e, normal güneş enerjisi kadar çok hızlı bir fotosentez olmaz. Çünkü yapay ışık enerji e, bazında güneş enerjisi kadar etkili ve güçlü değildir. Ama yapay ışıkta da fotosentez gerçekleşir. Yalnız karanlık ortamda fotosentez olmaz. Ne oldu? Bir daha fotosentezi hemen anlatayım. Güneş ışığının ya, ışığını alarak havadan karbondioksiti, topraktan kökler vasıtasıyla suyu alarak güneş ışığının yardımıyla klorofilde oksijen ve besin üretilmesine fotosentez diyorduk. Peki fotosentezi kimler yapıyor? Fotosentezi bitkiler, mavi yeşil algler, bunlar daha basit canlılar, siyonobakterileri, bu klorofilli bakteriler de fotosentetik bakteriler de deniliyor. Veya öglena. Bunlar fotosentez yapabilen canlılar. O zaman sadece bitkiler değil, şu canlıları da ezberlemek zorundayız. Üretici canlılar fotosentez yaparak ışık enerjisini kimyasal enerjiye dönüştürüyorlar. Üretici canlılar inorganik maddeleri, yani su ve karbondioksiti organik madde dediğimiz glikoza, yani besine çeviriyorlar. Burada bir kimyasal tepkime var yani. Üretici canlılar ışık enerjisini soğurabilen klorofil pigmentleri bulunduruyorlar. Çocuklar, kloroplastların içinde klorofil pigmenti var ve bunların rengi de yeşil renktedir. O zaman yeşil bitkilerde fotosentezin gerçekleştiği yapı kloroplast organeli ve kloroplastın içindeki klorofil yapısında olur. Peki kloroplast daha çok bitkinin neresinde bulunur? Çocuklar, yaprağında bulunur.
Böylece yaprakta, kloroplast, kloroplastta, klorofil organelinde ne olur? Suyu, karbondioksit alır, ışık yardımıyla besin ve oksijen üretir. Peki bitkinin her yerinde fotosentez olur mu? Bitkinin bütün hücrelerinde fotosentez olmaz. Yani köklerde fotosentez gerçekleşmez. Ya da yeşil olmayan kısımlarda fotosentez, kloro, kloroplast organeli olmadığı için fotosentez olmaz. Fotosentez olayı her yerde her zaman aynı hızla mı gerçekleşir? Hayır çocuklar. Fotosentez hızını etkileyen faktörler var. Ki sorularda daha çok bu faktörleri göreceksiniz fotosentezle ilgili. Fotosentez hızını etkileyen faktörlerden biri sıcaklıktır. Bunları mutlaka bileceğiz. Işık şiddeti, ışığın rengi, kırmızı ışık, mor ışık, yeşil ışık. Bunlar hepsi fotosentezi etkiliyor. Birazdan bahsedeceğim bundan. Su miktarı, karbondioksit miktarı, bitkinin yeşil kısmı yani yaprağının genişliği burada kloroplast ve klorofil sayısını da etkiler. Bundan dolayı fotosentez hızını bu şartlar etkileyebilir. Örneğin ortam sıcaklığıyla başlayalım. Fotosentez için en uygun sıcaklık otuz, yirmi beş, otuz beş, otuz derece dediğimiz sıcaklıktır. İdeal sıcaklık fotosentez için. Bunlardan daha aşağısı veya daha yükseği fotosentez hızını etkiler. Çünkü enzimlerin yapısını bozar. Çok yüksek sıcaklıkta fotosentez olmaz ya da çok düşük sıcaklıkta fotosentez hızı çok yavaştır. İdeal olan sıcaklık yirmi beş otuz. O zaman sıcaklık belli bir yere kadar fotosentezi için iyi. Belli bir yerden sonra, belli aralıktan sonra fotosentez hızını azaltan bir durumdur. Bu grafikleri ezberlememiz gerekiyor. Karbondioksit ve su miktarı. Karbondioksit miktarı artmasıyla fotosentez artar. Çünkü bu besin, bitki ne yapıyor? Karbondioksiti alıp e, fotosentez olayını gerçekleştiriyor. Aynı şekilde suyu da alıyor. Ama bir yere kadar bu artabilir. Ama belli bir noktadan sonra fotosentezi etkilemez. Sabit kalır. Yani karbondioksit miktarı belli bir yere kadar atmosferde fotosentez hızını arttırır ama bir yerden sonra sabit kalır. Aynı şekilde buraya su da yazabiliriz. Su miktarı da siz bir bitkiye yet sonsuza kadar su veremezsiniz. Bir yere kadar su vereceksiniz, fotosentez hızını artırır ama bir yerden sonra sabit kalmasına neden olur. Işığın şiddetinden bahsedelim. Işık şiddeti arttıkça fotosentez evet hızlanır. Ama belli bir süre sonra sabit kalır. Çünkü diğer faktörler de sabittir. Bundan dolayı yüksek ışık şiddetinde fotosentez hızı artar. Ortada da e, artar. Düşük ona göre daha azdır. Ama bir yerden sonra aynı şiddette ışık verdiğinizde fotosentez hızı sabit kalmaya devam eder. Yani artar ve sabit kalır. En önemli kısma geldik. Işığın rengi. Bu sorularda çok çıkar. Biliyoruz ki bitkilerin yeşil renginde, e, yeşil yapraklarında fotosentez olur. Yeşil ışıkta fotosentez hızı en azdır. Çünkü neden? Ya, ışığın yansıma kanunlarında görmüşsünüzdür. Aynı renkler ışığı yansıtır. Yani yeşil yaprağa yeşil ışık gelirse bu ışığı soğurmaz yaprak. Çoğunu yansıtır. Yansıttığı için de fotosentez hızı en az yeşil renktedir.
Peki en fazla hangisindedir? Işık şiddeti enerji en fazla olan kırmızı ve mordadır. Yani mor ve kırmızıda fotosentez hızı çok fazladır. En az da yeşil renktedir. Bu şekilde fotosentez hızını etkileyen faktörleri anlatıp konumu bitirmiş oluyorum.